bin iki yüz yirmi iki adet kitabı biz her dönem elimizde biriktirdiğimiz kadarıyla bin iki yüz yirmi iki adede ulaşınca köy okullarımızın kütüphanelerine destek olsun diye götürüp teslim ediyoruz. Daha önce üç köy okulumuza daha kitap teslim etmiştik. Bu da dördüncüsü oldu. Onun mutluluğu içerisindeyiz. Çocuklar yaz tatiline girecek biliyorsunuz. Yaklaşık iki hafta sonra okulları bitiyor. Yaz tatiline girmeden önce köy kütüphanesinin zenginleşmesinden dolayı tabii çocuklar da yaz tatilinde bol bol kitap okuyacaklar. Çok mutlulardı. Hep birlikte köy okulunun öğrencileriyle birlikte İstiklal Marşı okuduk. Onlarla birlikte eğlendik. Güzeldi, mutlu ayrıldılar okuldan. Bu çocuklarımızın mutluluğu, gözlerindeki ışığı görmek için, tabii onlar bizim geleceğimizdir. O mutluluğu görmek için feda olsun. Tabii ki ıslanacağız, tabii ki üşüyeceğiz, tabii ki her türlü riske e, göğüs gereceğiz. Değer. İnşallah kısa bir zamanda gene bin iki yüz yirmi iki adet kitabı bir araya getirerek başka bir köy okulumuza gideceğiz. Motorcu arkadaşlarımızla birlikte daha nice nice köylere keşfedeceğiz. Onların kütüphanelerine destek olacağız. iki yüz yirmi iki Eskişehir'in telefon kodudur biliyorsunuz. Biz de akılda kalsın diye böyle bir isim koyduk aslında. Güzel de oldu. Ee, neden bin iki yüz yirmi iki kitap diyoruz? iki yüz yirmi iki kitap götürsek çok az kalacak, hafif kalacak diye. Biz bunu bin yapalım dedik. Ee, ileriki zamanlarda umuyoruz ki e, desteklerle bunu iki bin iki yüz yirmi ikilere, üç bin iki yüz yirmi ikilere arttırmayı e, hedefliyoruz. Daha iyi olur. Köy okulları bizleri beklesin. Her köy okuluna uğramayı hedefliyoruz Türkiye genelindeki.
Genellikle tarih severim. Tarih kitaplarını okurum varsa. Bir de teşekkür ediyorum yağmurda geldikleri için. Motor kayabilir yani. Motorları görünce heyecanlanıyorum. Çünkü çok güzel.
Kitap getirdikleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Sonrasında onlardan e, bir de geldikleri için de teşekkür ediyorum. Yağmurda, selde geldikleri için de teşekkür ediyorum. E, okulla ilgili sonra Sonra şeyli, mecer, macera, neydi unuttum. Sonrasında şaşkınlık gibi yani heyecanlı kitaplar, sonra motor derneği gibi kitaplar düşünüyorum işte. Kitapları seviyorum.
Kastamonu, Afyon, Kocatepe, bütün taarruz bölgelerini gezdi bu bayrak.
Çok güzel ya. Harika. Muhteşem. Vallahi çok güzel. Vallahi ya.